İstanbul'da bugün çocuk maratonu vardı. Farklı kategorilerde yaklaşık 10 bin çocuk yarıştı. Yarışmalara katılan bütün çocuklara da madalya verildi.
Hazır mıyız? Başarılar!
Binlerce çocuk, binlerce anne, Anneler Günü'nü çocuk maratonunda koşarak kutladı.
Anneler Günü'nün en güzel hediyesi. Çok mutlu oldum. İlk yarışa katılışımız. İşte eğlendik, anne oğul eğlendik. Çok güzel bir hediye oldu. Bugün benim için çok güzel geçiyor.
300 metre koşacağını hiç tahmin etmemiştim. Benim için de gurur verici. Kucağımda taşırım diye düşündüm ama 300 metreyi kendi koştu. Çok mutluyum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi 3. kez çocuk maratonu düzenledi. Maltepe Şehir Parkı'nda düzenlenen maratona yaklaşık 10 bin çocuk katıldı. Çocuklar yaş gruplarına göre farklı kategorilerde koştu.
Festival havasında yaşanması önemli. Çocukların sporu sevmesi önemli.
Adına maraton dendi ama bu yarışın galibi yoktu. Maratona katılan her çocuğa madalya verildi. Çocuklar da madalyalarını bu özel günde annelerine armağan etti.
İlk anneler gününde çok güzel bir hediye vermiş oldu oğlum bana.
Artık kendi hediyesini kendileri verir.
Ben koştum ne?
Ben koştum.
Koştun. Peki madalyanı göster bize hemen.
Madalyanı göster. Madalyan burada, burada da, burada de.
Burada.
Çok güzel bir duygu. İkinci anneler günü hediyem, çok duygulandım.
Maratonda farkındalık yaratmak amacıyla Down sendromlu çocuklar da koştu.
Mutlu musun?
Evet.
Birinci mi oldun?
Evet.
Artı bir kromozom fazlasıyla biz burada şampiyon olduk. Gönüllerin şampiyonu burada.
Tüm yarışların ardından çocuklar dans etti, oyun parkında oynadı, konserlerle eğlendi.